I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Merhaba sevgili dostlar. Evet, yeni aracımız. Kaliteist'e yeni bir elektrikli araç aldık. Volta'nın sevgili dostlarım VS1 modeli. 1500 watt gücünde bir motoru var. 5 akülü. 20 amper akü gücü var. 60 volt bir değeri var. Yaklaşık 50 kilometre bir menzili var. Değerli dostlarım, bu aracı niye aldık derseniz, bu araç da yine bizim kurye arkadaşlarımızın kullanması için, dağıtım için aldığımız bir araç oldu. Daha önce yük Wind aracımız vardı. Onu satmıştık. Ondan sonra tekrar da biliyorsunuz motorlarımızı aldık. Motorlarımız var mevcut. Fakat daha ekonomik olduğu bildiğimiz için elektrikli aracımızı da tekrar almak istedik. Sıfır aracımızı aldık. Burada da ilk defa alıyorum Volta'nın elektrikli motorunu, elektrikli skuterunu sevgili dostlarım. Çok da hoşuma gitti. Anlaş markada lastikler koymuşlar. O da çok hoşumuza gitti. Önde disk var sevgili dostlarım. Disk fren var. O da güzel bir avantaj. Koltuk sele altını göstereceğim sizlere. Parça kalitesi, görüntüsü hoşumuza gitti. Büyüklüğü güzel. Şimdi çantasız aldık. Çantayı da sevgili dostlarım yine Kaliteist'ten sizlere de sipariş verebilirsiniz. Ledli ışıklı bir çanta alacağız ve montajını yapacağız. Kendi kendimize satmış olacağız. Aracımızda şu an çalışıyor zaten. Size şöyle göstereyim. Birdeyken şöyle yapalım. Birdeyken maksimum hızı 25 sevgili dostlar. Şuradan vitesi değiştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir tane bastığınız zaman 2'ye geçti. Bakın. Şimdi 35. Bir tane daha bastığınız sevgili dostlarım 3'e geçti. Ve şu an hızımız 45. Çok harika bir ürün olduğunu gördük. Uzunumuz. Şöyle göstereyim ben sizlere. Uzun şöyle yanıyor.
Evet. Yönetmelik gereği sevgili dostlar, far devamlı yanma zorunlu oldu. Ondan dolayı da farın kapatıp açma tuşlarını artık iptal etmişler. Farı mesela şu an kapalı normalde ama far kapanmıyor. Eskiden far sıfırdaydı, parktaydı, normal açıktı. Bunu hepsi iptal etmişler. Bundan dolayı da bu şekilde her zaman çalışıyor. Şurada USB girişi var sevgili dostlarım. Yine bir LCD ekran var. Basit bir LCD. Çok detaylı değil ama büyük. Güzel. Şurada yine sele açabiliyoruz. Selesi geniş ama biz denedik sevgili dostlarım. Bir kask almıyor. Yarım kask koyabiliyorsunuz. Adaptörü var değerli dostlar. Adaptörünü size göstereyim. Onu da açıp göstermiş olalım. Evet, şöyle çıkartalım. Yine Çin'den gelen zaten. Hepsi Çin ürünleri. Şarj diyor. Size değerlerini söyleyeceğim. Evet. 2.8 amper, 73,5 volt voltaj değeri var. Zaten 5 akü olduğu için 60 voltla çalışıyor bu. 73 amper 73 volt sayesinde de şarj yapabilirsiniz rahatlıkla. 60 volt 20 amper olarak geçiyor modeli. Yani 60 volt 20 amper için geçerli bir cihaz. Şarj cihazı sevgili dostlarım. Bu şekilde bir şarjı var. Bu şekilde bir selesi var. Şimdi bagajımızı takacağız. Sizlere gösterim sağlayacağım. Önce bir görüntüsünü görmenizi istedim. Montajı yaptıktan sonra tekrar sizlere paylaşım yapacağım. Evet değerli dostlar.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Motorumuzun son halini sizlere bir paylaşalım istedim. Evet. Şu an motorumuz çalışıyor. Evet. Kalitesinden satın alabileceğiniz, bizim de kendi ürettiğimiz ledli çantamız. Montajını yaptık. LED'leri çalışır durumda. Size sinyali yakayım. Bakın sol sinyal yakalım. Sol sinyal bu şekilde. Sağ sinyal yakalım. Sağ sinyalimiz. Şu da frenimizi yaptığımızda Evet sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu çantadan sipariş etmek isterseniz Kaliteist'ten girip siparişinizi verebilirsiniz. Beyaz ve siyah renk. İki rengimiz var. Bence çok yakıştı. Sabitlemesini yaptık. Bu şekilde sabitledik arkadaşlar. İçeriden de sabitini yaptık. Çanta çıkmaz halde şekilde bağlantısını da yaptırdık. Bu şekilde montajı da tamamlandı. Zaten montajı hazır şekilde üretiyoruz ve sizlere teslim ediyoruz. Bizi takipte kalın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili arkadaşlar, aracımızı daha önce tanıtmıştık zaten biliyorsunuz. Çantamızın uygulamasını göstermiştik sizlere. Çanta uygulamamız şık bir uygulama oldu. Zaten geniş gözleri olan güzel kullanışlı bir araç. Şimdi biz bu araca ne mi yapacağız bugün? Bugün farklı uygulamalar yapacağız. Şöyle ki kuryelerle beraber taşıdığımız araç, kurye arkadaşlarımız taşıdığı için buna bir cam uygulaması yapacağız. Soğuktan korumak için. Ve selesine de bir örtü ayarladık sevgili dostlarım. O örtüyü de monte edeceğiz. Onu da üzerine geçireceğiz. Bu şekilde sizlere sunum yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve sizler de uygularsınız böyle bir şeyi. Bu aracımız yeni versiyon. Yeni aldığımız için 3 ileri vites. Zaten size de anlatmıştık. 15, 30, 45 km şeklinde hızları sunuyor. Ekran olsun, kendisi olsun. Evet, 15, 30, 45 Volkan Bey. 35 mi? 15, 35 mi? Evet, 15, 35, 45 şeklinde hız limitleri sunuyor. Tabi bunlar sınırlandırmış hızlar. Araç güzel bir araç. Memnun kaldık sevgili dostlarım. Zaten yağmurda falan su geçirmiyor. O yüzden kaygısız olabilirsiniz. Dediğimiz gibi sele altına fazla bir şey sığmıyor. Ama kask olarak tam bir kask sığmıyor. Fakat yarım kask yerleştirebiliyorsunuz. Aldığımız, onu da gösterelim Volkan Bey. Aldığımız şu bir motosiklet sele kılıfı olarak geçiyor. Bunu da bir monte edeceğiz. Ondan sonra zaten yeterli bir ölçüde çantanızı koyabilirsiniz.
Adaptörü geniş ya.
Yani çok da küçük bir şey değil. Kalitesinden bu ürünü tedarik edebilirsiniz. Belli bir sayıda üretim yapmaktayız. Stok oldukça direkt tabi LED'sizi şu an satışa sunmadık Volkan Bey.
İster ledli ister ledsiz.
Direkt ledli olarak satışa sunduk çünkü yetişemiyoruz. Ancak ledliyi yetiştirebiliriz.
Anladım.
Çünkü ürünün tedarik etme süresi de uzuyor.
Biz buraları bilerek su geçmesin diye şey yaptık efendim.
Tabi tabi.
Bantla uygulama yaptık.
Aynen.
Yani siz uygulamayabilirsiniz.
Herkes kendine göre uygulayabilir.
Tabii.
İster silikon çekilir, ister bantlı çekilir.
Aynen.
Biz tabi tabi.
Biz sürekli kışın kullanılacağı için.
Biz daha pratik olacak şekilde biz bunu yaptık. Sizler de kendinize göre bir uygulama şey yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi uygulamaya geçelim Volkan Bey'le beraber. Bir görelim inşallah.
I want it better than I know you Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Sevgili arkadaşlar, fileli şeklinde güzel bir sel örtümüzü örtmüş olduk.
Guess you're trying to stay strong.
Hatta döşemeci arkadaşlarımıza da döşemesini yaptırmış olduk. Şimdi şurada da zımbalanı yapıldı. Tabi biz bu Yuki Windy'nin döşeme örtüsüydü. Onda kullandığımız bir üründü. O yüzden buna birebir olmadı. Fakat yaklaşık olarak oturdu sayılır. Sadece şurada bir boşluk var. Onun haricinde bir boşluğumuz kalmadı. Ama genel anlamda güzel bir şekilde oturmuş oldu sevgili dostlarım. Şimdi gelelim bizim asıl cam uygulamamıza. Camı bir uygulayalım.
I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends.
Değerli dostlar, kargomuzdan ürünümüzü aldık. Şu an cam siperlik, cam, universal cam olarak geçiyor. Motorumuz için, elektrikli bir motorlu bisikletimiz için almış olduk.
Oo, kırık abi.
Yok, kırık değil.
Yok yok, içinde arka kısmı abi.
Poşette.
Bak.
Kırık değildir abi ya.
Değil midir sen?
Değil.
Ha.
O şey poşetin izi.
Koruma mıdır? Ha.
Yok yok, poşetin izi.
Harika, harika.
Tabii tabii, kırık yok.
Normalde çünkü bayağı bir koruma getirmişler.
Evet, koruma da var.
Evet.
Evet arkadaşlar, şurada bağlantı aparatlarımız var. Bunları montajını yapacağız ve sizlere takdim edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Evet. Hadi işleme geçelim.
I want it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong. Pretend, don't wanna tell.
Sevgili takipçiler, evet şu an universal camımızı taktık. Çok da güzel oldu. Montaj tamamlandı. Bu şekilde montajımızı yerine oturttuk. Hiçbir sıkıntı yok. Oturunca da boyu da rahatlıkla kurtarıyor değerli dostlarım. Yani kesinlikle mükemmel bir durum oldu. Hayırlı olsun diyelim kendi kendimize. <laughs> Sizlere de, alanlara da hayırlı olsun diyelim. Evet değerli dostlar. Bu parçamızın da bu aksesuarımızın da montajı bu şekilde sonlanmış olsun. Hayırlı günleriniz olsun.
I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. I want it better. You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up.